Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü örgü anlatımımızda yapılışı kolay, ilerlemesi hızlı bir lif anlatımını yapacağız. Lifimiz bu şekilde. Ben parça halinde yaptım. İsterseniz tek parça halinde de yapabilirsiniz. Lifimizde 6 parça kullanıyoruz. Ben 5 parçasını yaptım. Şimdi son bir parçasını beraber yapalım arkadaşlar. İp olarak 3 tane ip kullanıyorum. Markası hiçbiri de aklımda değil. Ne markası ne de numarası. Bazen soruyorlar numarası kaç diye. Ben bu lif ipleri yaklaşık 5-6 sene önce aldım. Uzun zamandır lif örmüyorum. Şimdi kullandım örmek için. O yüzden çoğunlukla markası veya numarası yazmıyor. Krem, mavi ve yeşil kullanıyorum. Farklı renklerde tercih edebilirsiniz. Lifime ilk olarak krem ipimle başlıyorum. Öncelikle sabitledim. Arkasında 2 zincir çektim. İpimi uzatıyorum. Tığımın başına doluyorum. Zincirin içine batıyorum. İlk yaptığım zincirin 2 3 4 defa sardım, bir fıstık yapıyorum. Şöyle kenarından tutarak fıstığı kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepesine bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. İlk zincire tekrar batıyorum. Bir tane fıstık dolgusu yaptım. Kenarından tutarak kapattım. Bir zincir yaptım. Bunu çevirdim. Olduğum yere bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir ve yine bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. İlk yuvaya tekrar bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Bir sonraki yuvaya bir fıstık. 3 tane fıstığı birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Dip, şöyle dip yuvaya bir fıstık. İki taneyi birlikte kapattım. Bir zincir yaparak çevirdim. Bulunduğum yuvaya bir fıstık ve kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar bir fıstık.
Tığımın başına doluyorum. Dip yuvaya bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. İlerideki yuvadan bir fıstık aldım ve yine 3 taneyi birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, dip yuvaya bir fıstık, İlerideki yuvaya bir fıstık, 3 taneyi birlikte kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yuvaya bir fıstık. Bir sonraki yuvaya bir fıstık. 2 tane birlikte kapattım. Bir zincir yaparak çevirdim. Şimdi toplamda 3 tane fıstık oldu. 1, 2, 3. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım, kapattım. Bir zincir, tekrar bir fıstık. Bir sonraki, yani alt köşeye yine bir fıstık. Bir sonrakine bir fıstık. 3 taneyi birlikte kapattım yine. Bir zincir. Bir tane fıstık yaptım yukarıda. Şimdi burada yeşil ipimi alıyorum. Sabitliyorum yukarıya. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım. Dip yuvaya şöyle bir fıstık yapıyorum. İlerideki yuvaya bir fıstık. Toplamda 3 tane fıstığımızı birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım. Dip yuvaya ipimi sabitledikten sonra kestim. Şimdi krem ipimi aldım. Dip yuvaya yine bir fıstık dolgusu yaptım. Şöyle uzun fazla gelen iplerinizi temizleyin. Ben de temizliyorum çünkü. Bir sonraki yuvaya bir fıstık. 3 taneyi birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım ve dip yuvaya bir fıstık. 2 taneyi birlikte kapattım. Her sırada bir tane artırma işlemi olduğu için her sırada artırmalarımız oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu çevirdim. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Kapattım, bir zincir. Tığımın başına doluyorum. Dibine bir fıstık.
Başına doluyorum. Bir sonrakine bir fıstık. 3 taneyi birlikte kapattım şimdi tekrar. Mavi ipimi sabitliyorum. Sabitledim bunu. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Dip noktaya bir fıstık, ilerideki noktaya bir fıstık, 3 taneyi birlikte kapattım. Şimdi çiçeğimizin tohumunu yapıyoruz. Ben tohumunu krem ipimle yaptım. Siz isterseniz ana ipinizle yapın. İsterseniz siyah veya sarı tohum da kullanabilirsiniz. Bu tercihinize bağlı. Sabitledim. Buraya bir tane beşli fıstık yapıyorum. Şöyle 3, 4, 5. Bıraktım bunu. Tekrar mavi ipimi aldım. Dip noktaya bir tane fıstık dolgusu yaptım. İlerideki noktaya bir tane fıstık dolgusu yaptım. İki taneyi birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Dip noktaya bir fıstık dolgusu yaptım. Şimdi mavi ipimi burada bıraktım. Krem aldım. Bir sonraki yuvadan bir fıstık dolgusu. 3 taneyi birlikte kapattım. Bir zincir yaptım tekrar. Bulunduğum yuvaya bir fıstık. Bir sonrakine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Çevirdim. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Bir zincir, tepeye bir fıstık. Dibine batıyorum, bir fıstık. Bir sonrakine bir fıstık. 3 taneyi birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Şimdi bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım. Bunu bıraktım. Mavi ipimi aldım. Buraya bir fıstık. Bir sonrakine bir fıstık. İki taneyi birlikte kapattım.
Şimdi yine mavi ipimle bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu, aşağıya bir fıstık dolgusu, ileriye bir fıstık dolgusu, 3 taneyi birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu, aşağıya bir fıstık dolgusu. Bakın 2 tane yaptım toplamda. Şimdi buraya mavi ipimi sabitliyorum ve koparıyorum. Krem ipimle bir sonraki yuvadan bir fıstık dolgusu. Toplamda 3 taneyi birlikte kapattım. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar yine bu fazla ipimi kesiyorum ve aynı şekilde devam ediyorum. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, dip köşeye bir fıstık, bir sonraki noktaya bir fıstık, 3 tane birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, tekrar köşeye batarak bir fıstık. Şimdi her çıkışımız aynı, her girişimiz aynı. Beyaz ipimizle devam ediyoruz. Şu anda ben 6 sıra örmüşüm toplamda. 9 sıra olması gerekiyor. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım, kapattım, bir zincir, tekrar bir fıstık. Dibine batıyorum, bir fıstık. Bir sonrakine batıyorum, bir fıstık. 3 taneyi birlikte kapattım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, aşağıya bir fıstık, ileriye bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Sıramızın sonuna kadar gelelim. Her çıkışımızı iki taneyi bir kapatıyoruz. Arkadaşlar aynı mantıkla toplamda şu yan sırayı ve üst kısmı 9 tane fıstığa tamamlayalım.
Toplamda 9 sıra ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi bu üst çiçeklerimizin yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. Tekrar bir tane fıstık yaptım, kapatıyorum, bir zincir yapıyorum. Dibine bir fıstık, bir sonraki yuvaya bir fıstık, 3 taneyi birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Şimdi burada bir tane fıstık oldu. Yeşil ipimi bağlıyorum tekrar. Yeşil ipimi bağladım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, dip noktaya bir fıstık, ileriye bir fıstık, 3 taneyi birlikte kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, yeşili bıraktım, krem ipimi aldım. Dip noktaya şöyle bir fıstık, bir sonraki noktaya bir fıstık, 3 taneyi birlikte kapattım. Şimdi yukarıya bir fıstık, dip noktaya bir fıstık, bir sonrakine bir fıstık, 3 taneyi birlikte kapattım. Yine yeşil ipimi aldım. Bir tane krem yaptıktan sonra tekrar yeşil ipimi aldım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, dip noktaya bir fıstık, bir sonraki noktaya bir fıstık, 3 tane birlikte kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, yeşili bıraktım, kremi aldım tekrar. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yapmıştım yeşil, dip noktaya bir krem, ileriye bir krem. Toplamda bir yeşil, iki kremi birlikte kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, dip noktaya bir fıstık, bir sonraki noktaya bir fıstık, 3 taneyi birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Yeşil ipimi aldım tekrar. Bulunduğum yuvaya bir fıstık, dip noktaya bir fıstık, bir sonraki yuvaya bir fıstık, 3 taneyi birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık. Şimdi yeşil ipimi dip noktada sabitledim ve kesiyorum burada. Kestim. Yeşil ipimle bu dilim için tamamen işim bitti. Dip noktaya bir tane fıstık yaptım. Bir sonraki yuvadan bir fıstık aldım. Üçünü birlikte kapattım. Son bir kere daha artırma işlemini yapıyorum. Bulunduğum yuvaya bir fıstık yaptım. Dip noktaya batarak bir fıstık yaptım. İki tane birlikte kapattım. Bakın şöyle. Bir krem, iki yeşil, bir krem, iki yeşil, bir krem, iki yeşil, bir krem olarak bitirdim. Çevirdim. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu. Kapatıyorum, bir zincir. Üzerine yine bir fıstık dolgusu yaptım. Dip noktaya batarak bir fıstık dolgusu yaptım. Bir sonraki yuvadan bir fıstık dolgusu. Üçünü birlikte kapatıyorum bu şekilde. Şimdi buraya mavi ipimi bağlıyorum. Bir tane krem yaptıktan sonra mavi ipimi bağlıyorum. Bakın girişte bir tane kremim var. Şimdi bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Dip noktaya bir fıstık dolgusu. Bir sonrakine bir fıstık dolgusu. Üçünü birlikte kapattım. Bir zincir yaptım. Krem ipimi aldım. Yukarıya bir fıstık dolgusu. Mavi ipimden devam ediyorum. Dip noktaya bir fıstık dolgusu ve bir sonraki noktaya bir fıstık dolgusu. 3 taneyi birlikte kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yuvaya bir tane yaptım. Bıraktım, krem ipimi alıyorum. Dip noktaya bir tane fıstık dolgusu ve bir sonraki yuvaya bir tane fıstık dolgusu. Bir mavi, iki krem, üçünü birlikte kapattım.
Mavi ipimi aldım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu, dip noktaya bir fıstık dolgusu, bir sonrakine bir fıstık dolgusu, 3 tane birlikte kapattım. Bir zincir. Krem ipimi aldım tekrar. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Bıraktım bunu, yine mavi ipimden devam ediyorum. Dip noktaya bir fıstık dolgusu. Bir sonrakine yine bir fıstık dolgusu. Üçünü birlikte kapatıyorum. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu yaptım. Krem ipimi aldım. Dip noktaya bir tane fıstık dolgusu. Bir sonraki yuvaya bir tane fıstık dolgusu. 3 tane birlikte kapattım yine. Bir zincir. Mavi ipimi aldım yine. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu. Dip noktaya bir fıstık dolgusu. İlerideki noktadan bir fıstık dolgusu. 3 tane birlikte kapatıyorum. Bir zincir, tekrar krem ipimi aldım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu. Bıraktım kremi, maviyi aldım tekrar. Dip noktaya bir fıstık dolgusu. Bir sonraki yuvadan bir fıstık dolgusu. 3 tane birlikte kapatıyorum. Bulunduğum yuvaya bir tane fıstık dolgusu yaptım. Şimdi bıraktım ipimi burada. Krem ipimi bıraktım. Şöyle bunu böyle bırakıyorum. Dip yuvaya batarak bir fıstık dolgusu ve bir sonraki yuvadan bir fıstık dolgusunu alarak 3 taneyi birlikte kapattım. Şimdi son bir kere daha artırmamı yapıyorum. Çıkışta bir artırmamı yaptım. İkisini birlikte kapattım. İki zincirimi çektikten sonra ipimi kestim. Şimdi krem ipimle de tamamen işim bitmiş oluyor arkadaşlar. Aradan gizledim. Bakın şöyle son bir sıramızı yapıyoruz. Son bir sıra kaldı bu şekilde.
İpim zaten burada. Krem ve mavinin arasından ipimi aldım. Buraya bir tane fıstık dolgusu yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir, üzerine bir fıstık dolgusu daha şöyle. Tığın başını doluyorum. Dip noktaya batarak bir fıstık dolgusu. Bir sonraki yuvadan bir fıstık dolgusu. 3 taneyi birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu, dip noktaya bir fıstık dolgusu, iki taneyi birlikte kapattım. Bakın iki taneyi birlikte kapattım. 3 tane zincir çektim. Dip noktaya kaydırma yaptım. 3 tane zincir çektim. Bir sonraki boşluğa kaydırma. 3 tane zincir çektim. Bir sonraki yuvaya kaydırma. Bakın şöyle. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu, bir zincir yaptım. Tepesine bir fıstık dolgusu daha. Dip noktaya batıyorum. Bir fıstık dolgumu yaptım. Bir sonraki yuvadan bir fıstık dolgusu. 3 taneyi birlikte kapatıyorum. Bir zincir bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu. Dip noktaya bir fıstık dolgusu, iki taneyi birlikte kapattım. 3 tane zincirle dip noktaya kaydırma. 3 tane zincirle sonraki yuvaya kaydırma. 3 tane zincir sonraki yuvaya yine kaydırma, bir zincir. Bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu, bir zincir, tepeye yine bir fıstık dolgusu, tığımın başına doluyorum, dibine bir fıstık dolgusu, bir sonrakine batıyorum, bir fıstık dolgusu, 3 taneyi birlikte kapatıyorum. Şimdi tekrar bulunduğum yuvaya bir fıstık dolgusu, dibine bir fıstık dolgusu, iki taneyi birlikte kapatıyorum. 3 tane zincirimi çekerek dip noktaya bir tane kaydırma yaptım. 2 zincirimi çektikten sonra burayı kopardım. Fazla ipimi şöyle tığımın yardımıyla arka kısmına çekerek gizledim. Arkadaşlar ben önceden 5 tane dilimimi yaptığımı söylemiştim. Toplamda 6 tane dilimimiz var. Bu şekilde size çok büyük görünebilir. Hiç de büyük değil. Tam olması gerektiği gibi bir liftir. Şöyle bakın, bütün dilimleri yan yana getirdiğimizde Tam ideal bir lif oluyor. Şimdi bunun tersi düzü yok veya hangi tarafı hoşunuza gidiyorsa ters veya düz olarak da kullanabilirsiniz. Ben lifimi birleştirmeye geçiyorum arkadaşlar. Krem ipinizle de birleştirebilirsiniz. Çok zarif olur. Mavi ipinizle de birleştirebilirsiniz. Sanırım ben bu sefer mavi ipimi tercih ediyorum. Dediğim gibi kremle de yaparsanız harika olur arkadaşlar. Artık tercih size. Şimdi bunları çektim bir kenara. Tığımı alıyorum. İki tane yan yana getirdim. Şöyle her ikisinin köşesinden tutturdum. Sabitledim. Buraya bir tane fıstık dolgusu yapıyorum. Dörtlü fıstık. Kenarından batarak kapatmıyorum. Bir sonraki yuvadan ikisini karşılıklı aldım ve kaydırdım. Bir ve iki zincir yaptım. Bulunduğum yuvaya tam fıstığın tepesine 1, 2, 3 ve 4. 5 tane yapalım, biraz daha gösterişli olsun. Yarım kapatıyorum ve bir sonraki iki yuvadan kaydırma yapıyorum. Sağlam olsun diye iki zincir yaptım. Zincirimin tepesine yine 1, 2, 3, 4, 5. Yarım kapatıyorum. Bir sonraki yuvadan şöyle kaydırma yaptım. İki tane zincirimi çektim. Fıstığımın tepesine tekrar 2, 3, 4 ve 5 kaydırma yaptım. İki taneye birlikte kaydım ve iki zincirimi yaptım. Şu noktaya kadar aynı işlemi tekrar edelim arkadaşlar. Son yuvaya geldim. Üst üste koyuyorum ve yine karşılıklı kaydırma yaptım. Bir zincir yaptım. Şimdi arkadaşlar bakın bu şekilde birleştirmiş olduk. İpimi burada koparmıyorum. Bu sefer aşağıdan yukarıya doğru birleştiriyoruz. Burada koparıyoruz. Daha sonra yukarıdan buraya, daha sonra tekrar bunu ekliyoruz. Aşağıdan yukarıya. Daha sonra yine yukarıdan aşağıya ve aşağıdan yukarıya diğer parçaları yapıyoruz. Birleştirmemiz bu şekilde. Diğer parçayı da beraber yapalım. Şimdi şöyle bakın yan yana getirdim ikisini. Ve her iki yandan da aldım, kapattım. Bir tane fıstık yapıyorum iki parçadan da.
Kapatıyorum. Yarım. Bir sonraki iki yuvadan karşılıklı aldım. Bütün parçalarımızı birleştirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar lifimin bütün parçalarını birleştirdim bu şekilde. İsterseniz orta kısmına bir tane puf çiçek de yapabilirsiniz. Ben puf çiçek yapmıyorum. Zaten buradaki fıstıklardan bir tane puf çiçek oluşmuş oluyor. Ben bu orta kısmını kapatmak için küçük bir fıstık yapıyorum şöyle. Tığımın başına doluyorum. 15 defa saralım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Kapattım. Şöyle iki zincir çektim. Daha sonra şöyle orta kısmına koyuyorum. İki taraftan karşılıklı. Şu ortadan iç kısmına çekiyorum. Şimdi tam karşısında tekrar batıyorum şuradan girdim. Tamam. Sıkıca 2-3 tane düğüm atıyorum. Bu kadar yeterli. Çok dipte olmayacak şekilde kestim. Ve lifimi tamamlamış oldum. Gerçekten de yapılışı da kolay. Birkaç saat içinde rahatlıkla bitirebileceğiniz bir lif. Hem günlük hem de çeyizlere çok yakışan bir model oldu arkadaşlar. Başka bir videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.